There is one more thing that should be said about this hijab issue.
Tesettür meselesi hakkında söylenecek bir şey daha var.
A lot of times sisters get the feeling that this is a restriction on women, and how come men don't have the same thing, and you know, it becomes like a you know, equal rights type thing, a women's lib type issue.
Çoğu zaman hanım kardeşlerimiz bu hanımlara karşı bir kısıtlamaymış gibi hissediyor ve neden erkeklerin de tesettüre girmediklerini düşünüyorlar. Bildiğiniz üzere bu eşit haklar gibi bu veya kadınların yaşam tarzı gibi bir mesele haline geliyor ve böyle çerçeveleniyor.
And that's how it's framed. That's not fair to the deen also. First of all, if we believe this is the religion of truth, then we believe that Allah created man and woman.
Bu dinimize göre adil değil. İlk olarak eğer bu dinin hak dini olduğuna inanıyorsak Allah'ın erkeği ve kadını yarattığına da inanıyoruz.
And He knows man better than man knows himself, and He knows woman better than woman knows herself.
Allah erkeği de kadını da onların kendilerini tanıdığından daha iyi tanıyor.
And He knows exactly what man needs, and He knows exactly what woman needs.
Ve o erkeğin de kadının da neye ihtiyacı olduğunu tam olarak biliyor.
Let me give you a small example.
Size küçük bir örnek vereyim.
So parents, they see their kids having an argument.
Anne baba çocuklarını tartışırken görüyor.
They take both kids and they give them a solution.
İki çocuklarını da alıyorlar ve onlara bir çözüm sunuyorlar.
You do this and you do that.
Sen bunu yap, sen şunu yap.
And one of them says, no, it's not fair. You always side with that one.
Biri diyor ki bu adil değil, her zaman onun tarafını tutuyorsun.
The matter of fact is, maybe the parent does favor one over the other and you know, prefer one over the other, because that's a human being.
İşin özü şu ki belli ki anne baba birini diğerinden daha fazla ilgi gösteriyor, birini diğerine tercih ediyor. O anne baba da insan sonuçta ya da anne baba çocuktan daha iyi biliyordur.
In the end, it's a parent. Or maybe the parent knows better. In the case of Allah solving our disputes, there's a, a woman saying Allah has more restrictions on women than He has on men.
Allah da bizim anlaşmazlıklarımızı biliyor. Bir kadın diyor ki Allah kadınlara erkeklerden daha fazla sınırlama koyuyor.
This debate becomes a debate between men and women, and who's gonna resolve that debate?
Bu ise kadınlarda erkekler arasında bir tartışma haline geliyor.
Allah is. When we accept Quran as guidance, then we've said Allah is gonna be more fair to me than anybody else to me.
Peki bu tartışmayı kim çözecek? Allah. Biz Kur'an'ı rehber olarak kabul ettiğimizde Allah'ın diğer herkesten daha adil olacağını söylemiş oluruz.
And as an extension, I wanna share with you a beautiful ayah, Surah An-Nisa.
Buna ek olarak size güzel bir ayet göstermek istiyorum.
This is the surah of women.
Nisa suresi bu kadınlar suresidir. Allah diyor ki,
Allah says, وَلَا تَتَمَنَّوْا مَا فَضَّلَ اللَّهُ بَعْضُكُمْ عَلَى فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضُكُمْ عَلَى بَعْضٍ. I'll translate it in English.
ve Allah'ın bazınızı bazınıza üstün kıldığı şeyleri temenni etmeyin.
Don't give, don't wish for what Allah Himself gave preference in terms of uh, some over the other.
Allah bazılarına bazı nimetler, bazı güçler, haklar, kısıtlamalar verir.
Allah gave someone some blessings, some powers, some rights, some restrictions, and He gave you different rights, different, different responsibilities, different restrictions.
Ve size de farklı haklar, farklı sorumluluklar, farklı kısıtlamalar verir. Başkasıyla yarışmayın ve ondan olana nasıl sahip olurum diye düşünmeyin.
Don't vie for the other and say, how come I can't have what he has? And he shouldn't say, how come I have what she has?
O da bir başkasına olana nasıl sahip olurum diye düşünmemeli.
Allah says, لِلرِّجَالِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبُوا. Same ayah.
Aynı ayet diyor ki erkekler için kazandıklarının bir nasibi vardır.
He says, for men, they will only have what they get to earn in good deeds.
Ve eninde sonunda kendileri için kazandıkları şeyler.
That's in the end what they've earned for themselves. وَلِلنِّسَاءِ نَصِيبٌ مِمَّا اكْتَسَبْنَا. And for women, all they get is what they've earned in terms of good deeds.
Ve kadınlar için de kazandıklarından bir nasip vardır.
وَكُلًّا وَعَدَ, you know, uh, so وَاسْأَلُوا اللَّهَ مِنْ فَضْلِهِ, and ask Allah for His favor.
Ve Allah'tan onun fazlından isteyin. Başkalarının sahip olduklarıyla yarışmayın.
Don't vie for one another's things.
Bu erkekler ve kadınlar arasında bir yarışma değil.
It is not a competition between men and women.
Bu kimin daha iyi amel edeceği ile ilgili bir yarışma.
This is a competition on who does more good deeds.
Allah bu konuyla ilgili düşüncemizi değiştiriyor.
Allah changes our mentality about this subject, you know?
Yani bu gerçekten bir insanın yaşaması gereken düşünsel ve entelektüel bir dönüşüm.
So this is really a, a, a thinking, a, an intellectual transformation that a person has to go through.
Ve bu dönüşümü gerçekleştirene kadar Allah'ın emirlerindeki hikmetler anlaşılamaz.
And until they go through that, they're not gonna see the point in any of Allah's instructions.
Bunları takip etmek istemedikleri zaman da kolaylıkla bu çağ dışı, bu bizim zamanımız için değil, bu adil değil derler.
Whichever they don't wanna follow, they can easily say it's outdated, it's not for our times, it's not fair. They can come up with a list of complaints.
Size bir şikayetler listesi verebilirler ve bu Müslüman olmayanlarla sınırlı bir şey değil.
And that's not something restricted to non-Muslims, it'll happen to Muslims too.
Bunu Müslümanlara da oluyor.
Just like that sister went through a transformation and came to Islam, we're at a time now where a lot of Muslims have to go through a transformation and also come back to Islam.
Bu tıpkı şunun gibi bir hanım kardeşimiz bu dönüşümü yaşayıp İslam'a geliyor ve birçok Müslümanın da bu dönüşümü yaşayıp İslam'a geri dönmesi gerekiyor.